Derdi hiç bitmeyen cemaatler var biliyorsunuz. Son olarak menzilde kavga büyümüş vaziyette. Acayip acayip A sekiz arabalar, inanılmaz şatafatlı bir hayat, Karun sofrası gibi sofralar, yüksek maaşlar ve neler neler. Çocuklardan biri, birbirine düşen üç çocuktan biri bir açıklama yapmış ve ben bu paraların nereye gittiğini buldum demiş. Açıklamasını olduğu gibi okuyorum. Güya haşa vakfın başında Hazreti Peygamber varmış. Bunlar da haşa onu temsil ediyorlarmış ya. Hazreti Peygamber karnına taş bağlardı. Bunlarsa yemek beğenmezdi. Yok kuzu dolması, yok bilmem ne. Nereden mi biliyorum? Gözümle gördüm. Belki aranızda o sofralarda yemiş olanlar da vardır diye anlatıyor. Arkadaşlar varlıkla sınanıyorlar. Müslümanlar yoklukla sınanıyor. Cemaat liderleri varlıkla sınanıyor. Hep böyle oluyor. Marabalar, işçiler yoklukla sınanıyor. Aşiret ağaları varlıkla sınanıyor. Ya biraz da marabalar, işçiler, biraz da Müslümanlar varlıkla sınansın ya. Paralar, pullar, şatafatlar, arabalar, kuzu dolmaları hep size olmasın yani. Değil mi?